Herçi dilet singê te da yara min. Wek zaroka tezgiryan
Капает на чек. You have so money, love dick, я shiny, пару лямов money.
No come Turkey. Ananı sikerler söyleyeyim.
Dora is my name, это мой money rain, no pain, no gain, иди нахуй Monday. Dora is my name, ра-та-та, bang, bang, заряжаю бляха, моя baby модель. Dora is my name, это мой money rain, no pain, no gain, иди нахуй Monday. Dora is my name, ра-та-та, bang, bang, заряжаю бляха, моя baby модель. What's up, снимай трусы, есть слышь мой рэп. Моя бами ями, твоя бами с хуями, единицы и нули, зови меня maker of money. Иду за баблом, от сарая до хором, из деревни как барон, я иду за баблом. Топ-топ пятнадцать, Eminem и J. Cole, my first name rap, я нахуй рок-н-ролл.
You have so money, love dick, я shiny, пару лямов money. On my neck gold money, rain капает на чек. You have so money, love dick, я shiny, пару лямов.
Evet, şimdi başlayabiliriz. Bu kanını siktiklerim Azerbaycan'dan gelen Selifovlar ve Aktan aileleri var ya. Bu aileler <laughs> şimdi şöyle bir şey olmuş. Şehir dökülünce, yani herkes sokağa çıkıp örgütlenince zaten polis bizim söylememiz üzerine asayişi bırakıp asayişi Karahan'ın ailesine teslim etti. Ha bu arada tanıştırayım, sol tarafımda Jandarma Özel Harekat'tan Yüzbaşı Rüzgar Asiltürk, sağ tarafımda İstanbul Emniyet Genel Müdürlüğü'nden üçüncü sınıf Emniyet Müdürü Doğan Güneş. Kendileri benim çok yakın arkadaşımdır. Şimdi şöyle bir şey olmuş. Ee, Selifov ailesi direkt olarak şehirden ayrılıp başka bir şehre kaçmış. Aktan ailesi de korkudan nüfus müdürlüğüne gidip soy isimlerini değiştirmişler. Yani şu an Aktan ve Selifov ailesi diye bir şey yok. Emek dahi harcamadım.